İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem burada yani ne yaptı? Evla olanı terk etmiş oldu. Allah subhanehu ve teala'nın burada tabi bize çok ince bir bildirisi var. Nedir o? Kör de olsan ben seninleyim diyor yani. Öyle ki Habibimi, sevgilimi uyarırım. Sana yüzünü ekşitirse. Öyle. Kendini unutulmuş zannetme. Benden uzak bilme kendini. Ben hep seninleyim. Dün dersimizde geçti ya hadisi kutsi. Ben kalbi yanıklarla, kalbi eğik, mütevazilerle, kırıklarla beraberim diye buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Sen ey İbni Ummu Mektum, peygamberim dahi, Habibim dahi sana yüzünü ekşitse, ayet indirecek bunun üzerine, ayet indirecek kadar senin hakkını gözetirim. Hatta bundan dolayı kendi Habibimi bile biraz uyarırım ve bu ayetleri kıyamete kadar okuturum diyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Onun için her nerede olursan ol, Allah'ın sana yakınlığını bil. Yalnız kaldım deme. Yardımsız kaldım deme. Rabbini unutma. Kim betere, kim batağa, kim çirkefe düşüyorsa Rabbinin kudretini, kuvvetini, yakınlığını unuttuğu için düşüyor. Düşme. İmanının zayıflığından oluyor. وَمَا يُدْرِيكَ ne bildirdi sana diyor Allah. اَيُّ şeyin يَجْعَلُكَ دَارِيًا وَعَالِيًا بِحَالِ. Onun halini sen ne bildirdi? İçlerini nereden biliyorsun sen yani? لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. O kör belki ne yapacaktı? Senin anlattığın, senin öğrettiğinle kendini terbiyeye çekecekti. Bütün çirkinliklerden temizleyecekti kendi ruhunu. Ev yezzekkir veya da vaazlanacaktı, nasip alacaktı senden. Fetenfa'hu zikra. Yapmış olduğun nasihat ona fayda verecekti. Nereden biliyorsun sen? Evet. Buradaki mesele bu yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müşrikleri imana getirmek için konuyu dağıtmayıp onlarla ilgilenmesi. Şimdi buraya iki noktadan bakıyoruz. Hazreti Peygamber'in yaptığı yanlış mıydı? Değildi. Hazreti İbn Mektum'un yaptığı neydi? Aslen yanlıştı. Gelip sözü kesti çünkü. Ama kör olduğu için bilmiyordu. Onun için o mazur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha mühim bir işle ilgilendiği için ona dönmedi. Fakat bu dönmeyiş, şimdi bu, bunu böyle işlediğimiz zaman o zaman Allah niye kınadı? Niye kızdı? Celle Celaluhu.
Bu dönmeyiş, bu ona yönelmeyiş zahiren diyor. Hani zenginlerle ilgilenip de fakiri kenara bırakmış gibi gözüküyor. Bu ise ne kadar kalbinde olmasa da Resul-i Ekrem'in onun makamına yakışmayan bir haldir. Onun için Allah Subhanahu ve Teala kınamıştır yani. Velhasıl biraz sonra ayetlerin de söyleyeceği üzere yine de ne kadar imana hırslansak bile neticede iman, yani onların İslam'a gelmesi için gayret içerisinde olan ahvalimiz bizi buna sevk etse de yine de neticede hidayet Allah'ın elinde olduğu için gelen bir fakir olunca özellikle hele hele kör olup durumdan da habersiz olunca onunla mutlaka ilgilenmen gerekiyor diyor Allah-u Teala, yani bize bunu öğretiyor. O kör senin halini görmedi, hiç değilse ona dönüp birazdan seninle ilgileneceğim gibi ilgilenip kalbini kırık bir şekilde göndermememiz gerektiğini Rabbimiz Subhanahu ve Teala öğretti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem de bunu hepimize bildirdi. Amma men istagna fe ente lehu tasadda. İman etmeye, yani bu karşında görüyorsun müşrikler huysuz, inatçı, kibirli tipler. İman etmeye, gelmeye hiç yanaşmıyorlar bile. Fe ente lehu, sen devamlı onlara müdahale, devamlı onlarla uğraşıyorsun. Onları imana getirmekle. Ve ma aleyke alla yezzekka. Yani üzerine bir şey yok ki. Onlar eğer kendini temizleyip İslam'a gelmiyorlarsa sana bir vebali yok bunun. Sen bildirdin yani. Kendini hırpalama bunun için yani. Burada Resul-i Ekrem'in teselli var sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar kendini mahvetme. Anlat. Kibirli bir insanlar. Dünya sevgisi kalplerine dolmuş. Umurlarında değil anlattıkları. Anlat, çekil diyor yani Allah subhanahu ve teala. وَكَيْفَ تَحْرِصُ عَلَى الْاِسْلَامِ مَنْ لَيْسَ لَهُ قَابِلِيَّةِ. Kabiliyeti yok bu insanın Müslüman olmaya. Uygun değil. وَقَدْ خُلِقَ عَلَى حُبِّ الدُّنْيَا وَالْعَمَ عَنِ الْآخِرَةِ. Dünya sevgisiyle dolu, ahirete doğru kör. Onun için rezil insanlarla bu kadar uğraşma yani gibisinden ayet-i kerime. Ama وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى, gayretli bir şekilde böyle hırslı talip bir şekilde sana geldi. وَهُوَ يَخْشَى, İçinde de Allah korkusu taşıyor. Geliyor sana soru soruyor. فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّا. Sen ondan meşgul oluyorsun. Onunla ilgilenmiyorsun. Rivayette geldi ki Resul-i Ekrem bundan sonra hiçbir fakirin yüzüne yüzünü ekşitmedi ve meclisinde fakirlerin hep özel bir yeri oldu. Men tahamale ala fakirin li ganiyyin fekad hademe thuluthe dini diye buyurdu Resul-i Ekrem. Meclisinde fakirler var, zenginler var. Adaletli davranmayıp zenginlere daha hoşnut davranıyorsa bir kişi dininin üçte birini yıkmış olur. Allah muhafaza buyursun.
Bu ne demektir? Yani sen zengine niye eğiliyorsun? Parasından dolayı. Dünyaya eğilmektir bu yani. Allah'a eğil Celle Celaluhu. Birisini üstün olarak göreceksek eğer ne yapacağız? O insanın Allah'a yakınlığını fark ettiğimiz için bunu yapacağız. Meclisimizde birini işte altına minder koyuyorsak tabiri caizse ya da öne oturtuyorsak, daha güzel bir yere oturtuyorsak bu onun Allah'ın onu üstün kıldığı için olması gerekiyor. Celle Celaluhu. Allah'ın katında zenginle fakir bir. Bir farkı yok. Herkes kalbine göre değer buluyor. Kalbindeki imana göre değer buluyor.